Ee, arkadaşlar konumuz böbrek. Böbrek olduğu için de gördüğümüz gibi T on iki ve L üç arasından almış olduğumuz bir kesitte böbrekleri görebiliyoruz. Ve bu böbrekler retroperitonel dediğimiz karın arka duvarına yaslanmış durumdalar. Ve retroperitonel yerleşimli olduğu için de bizim bunları palpe etmemiz zor arkadaşlar. Her iki böbrekte palpe edilemez, e, edilemezdir normalde. Ama sağ böbrek zayıf kişilerde ve kasları gelişmemiş kişilerde çok e, derin inspirasyonda e, alt ucunu palpe edebiliriz. Burada sağ böbreğin sol böbrekten daha aşağıda olduğunu görüyoruz. Bunun sebebi ise e, karaciğer kaynaklı olarak sağ böbrek soldan bir buçuk santim daha aşağıda. Her ikisi de şu seviyeden bir hat çektiğimde şöyle crista iliaca'nın iki buçuk santim üzerinde ve sağ sağ soldan bir buçuk santim daha aşağıda. Ancak büyüklük açısından gördüğünüz gibi herhangi bir fark yok. Bunlar T on iki ve L üç arasında yerleşmişler. Görmüş olduğunuz gibi supraglandüler bezler dediğimiz, e, suprarenal e, bezler dediğimiz e, şey böbrek üstü bezleri bulunuyor. Normalde burada karaciğer var. Her iki böbrekte e, baktığımızda önde periton yardımıyla e, sağdaki böbreğimiz karaciğer ve altta ince bağırsaklarla, soldaki böbreğimiz ise şurada bulunan e, dalak, mide ve ince bağırsaklarla komşuluk yapacak. Arkada ise her ikisinin de arkadan görünüşü burada yok ama normalde e, arka kısımlarını posteriordan baksaydım üstte diyaframla, e, altta ise medialden laterale doğru e, psoas major, quadratus gördüğümüz gibi şurada e, psoas major, quadratus lumborum ve transvers abdominis kasıyla e, komşuluk yapacaktı. Burada görmüş olduğumuz e, yapılara bakalım. Böbreğin komşuluk yaptığı diğer organlar. Şurada gördüğünüz gibi e, burada truncus coeliacus'u görüyorum. Truncus coeliacus. Burada superior mesenterik arter var. Superior mesenterik arter daha aşağı iniyorum. Yine aortadan çıkan şurada bifurkasyo aortanın hemen üzerinde inferior mesenterik arter bulunuyor. Daha üstte bulunanlar ne peki? E, burada gördüğümüz e, arteria e, ovarica ya da testicularis dediğimiz olan arterler. Tabii biz bunu e, baktığımızda daha aşağıda kadın mı erkek olduğunu şu an için e, göremediğimiz için arter ya ovarica ya da testiküler ismini veriyorum. Ama e, venine bakalım hemen. Veni de şuradan çıkıyor. Vena testicularis ya da ovarica. Ama fark ettiyseniz sağdaki direkt vena cava inferior drene olurken soldakiler ayrı ayrı vena renalise drene olup daha sonra vena cava inferior'a ulaşmışlar. Burada bir farklılık var dikkat etmeniz gereken. Daha sonra böbreklerden çıkan şurada üreteri görüyorum. Şu daha şeffaf çizilmiş olan üreterler ve bu üreterler arasında da sağ soldan daha kısa. Çünkü sağ böbrek soldan daha aşağıda olduğu için üreterler arasında da bir santim boy farkı bulunuyor.
Ee, bakalım yine burada vena cava inferior'u gördüm. Onun bifurkasyosu, aortanın bifurkasyosu, böbrekleri gördüm. Supragland, e, suprarenal e, glandları gördüm, bezleri gördüm. Böbreğin e, bir yağ dokusu ile çerçeveli olduğunu gördüm. Çünkü böbrek normalde bir e, capsula fibrosa, onun üzerinde perirenal yağ dokusu, onun üzerinde fascia renalis ve en arkada da pararenal yağ dokusu dediğimiz kaşekside bile kaybolmayan yağ dokusundan oluşuyor. Ve böbrekleri yerinde tutan oluşumlara baktığımızda bir fascia renalis var, bir de giren çıkan damarlar var arkadaşlar. Şuraya hilum renalis ismini veriyoruz. Bir extremitas superior var, bir inferior var, bir margo medialis var, bir margo lateralis var. Ön yüzü var ve arka yüzü var. Biz genelde arka yüzden bakıyoruz. Ee, şurada e, aşağıda böbreğimiz var. Normalde bu böbreği arkadan bakış arkadaşlar. Bu arkadan bakışta böbreğin bir açık renkli korteks olduğunu, bir koyu renkli medullası olduğunu görüyorum. Şu medulla, burası korteks. Daha sonra e, bu kortekslerin arasına girmiş olan açık renkli sütunlar var. Normalde korteks e, bir pars radiata kısmından oluşuyor ve onu saran e, arkadaşlar pars convolutası var. Aslında pars radiata dediğimiz şey şurada medulladan kortekse uzanan ışınsal uzantılar. Bunlara Ferrein uzantıları ya da stria medullaris ismini de veriyoruz. E, bu uzantılar arkadaşlar bir e, korteksle sarılı olduğunda lobulus corticalis ismini veriyoruz. Yani e, lobulus cortic, e, corticalis ismini veriyoruz ve her lobül arasından da interlobüler arter geçecek. Şu an görünmüyor ama. Ve bir korteksle ilişkili piramis renalis ise, ise lobus renalis ismini veriyoruz. Normalde bu böbreğin arkadan bakışı arkadaşlar. Burası hilumunu oluşturuyor. Burada en arkadan baktığım için üreteri görüyorum ama önden arkaya doğru vena renalisi, arteria renalisi ve en arkada üreteri görürüm. Onun da üzerinde arteri segmentalis posterior uzanır şu şekilde. Ve bu hilum renalis L bir L iki seviyesinde bulunuyor ve burada görmüş olduğunuz gibi papilla renalis ile içine alan calyx minörleri görüyorum. Calyx minörlerin birkaç tanesi birleşip calyx majör oluşturuyor ve calyx majörler birleşerek şurada bir havuzcuk pelvis renalis oluşturuyor. Pelvis e, Yunan dilinde pielo ismini e, anlamına e, anlamından geliyor ve e, o yüzden buranın iltihaplanmasına pielogram diyoruz ve grafisine de pielografi ismini veriyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bunlar medullar, uzantılar. Burada idrar yapıcı oluşumlar, burada idrar toplayıcı oluşumlar bulunuyor. Burası nefrojenik, burası üretojenik kökenli. Arkadaşlar şurada da gördüğümüz gibi kaliksleri, kaliks minörleri, majörü, pelvisi ve üreteri görüyorum. Burada da genişlemiş bir pelvis bulunuyor. Bu şekilde.